Hanımım keşke Pakize gitmemiş olsaydı. Ama onun dönmesi için hiçbir neden yoktu. Yasemin öyle değil ama. Mine burada.
Haklı olabilirsin Emektar. Ama o günkü duygularımı, Pakize gittikten sonra hissettiklerimi çok sert bir biçimde hatırladım. Sanki bir tokat gibi çarptı suratıma.
Allah aşkınıza öyle söylemeyin hanımım.
Elimde değil Emektar. Pakize'nin çekip gitmesini, o gittikten sonra içim kan ağlamasına rağmen vazgeçmediğim tavrımı hatırladım sürekli. Pakize'nin bir gün pişman olup dönüp geleceğini, benden özür dileyeceğini düşündüm. Ama sonuç ne var elimde? Hiç.
Hanımım.
Ne olduğunu ben söyleyeyim sana. Ne Pakize geri geldi, ne de çektiklerimi bildi. Şimdi torunumla aynı şeyi yaşıyorum. Tarih tekerrür etmiyor mu sence?
Etmiyor hanımım, etmiyor. Yasemin yaşadıklarından sonra da annesini kaybettikten sonra bocalamaya başladı çocukcağız. Acısı biraz dindikten sonra size ne kadar haksızlık ettiğini fark edecektir. Merak etmeyin.
O annesini, ben kızımı kaybettim. Onun kokusunu içime çekerek ona sarılmayı düşünürken şimdi onun yavrusuyla mücadele ediyorum. Yasemin gidecek ve bir daha dönmeyecek diye çok korkuyorum Emektar.
Siz elinizden geleni yaptıktan sonrasına müdahale edemezsiniz ki hanımım. İnşallah tahmininizde yanılıyorsunuzdur. Ama eğer yanılmıyorsanız da Mine burada, sizin yanınızda.
Şimdilik
Ne demek şimdilik hanımım? Mine sizi çok seviyor ve de size çok bağlı.
böyle kalmayacak ki, büyüyecek.
Mine büyüyünce de değişmeyecek hanımım. Farkında değil misiniz? O sizi annesinin yerine koydu.
O yüzden şimdilik dedim ya. Büyüyünce bugün verdiği tepkiyi unutacak. Ablasının burada bizimle kalmasını sağlamadığım için beni suçlayacak.
Yanlış düşünüyorsunuz hanımım. Yani Pakize ile yaşadıklarınızın etkisiyle böyle hissediyorsunuz.
Yaşayacaklarımızı, ne olup ne olmayacağını bize zaman gösterecek. Ama kendimden emin olduğum bir şey var.
Ne o hanımım?
Yıllardır Pakize için vermediğim mücadeleyi şimdi Yasemin için vereceğim.
Yasemin fark etse de fark etmese de tarihin tekerrür etmemesi için elimden ne geliyorsa yapacağım.
Dolduruyor kadın benim kardeşimi. Keşke hiç bırakmasaydım o konağa da o kadına da.
Kızım bırakmayıp da ne yapacaktın? Başka çaren mi varmış?
Başka çarem yoktu. En çok da bu canımı sıkıyor Ayfer teyze.
Çocuğum sıkılmasın hocanın. Öyle olması gerekiyordu. Eğer konağa getirmeseydin mecburen devlet korumasına verecektin kardeşini.
Kimsesiz mi benim kardeşim Ayfer teyze? Hem ben yapar mıyım öyle bir şey? Yapmadım o zaman, yapmazdım da.
Çocuğum o işler öyle değil. Devlet senin çocuğun bakımını sağlayamadığını anladığı anda sen istemesen de Mine'ye el koyacaktı.
Ne yapacağım ben bilmiyorum. Mine de beni çok şaşırtıyor. Ne ara bu kadar bağlandı o kadına anlamadım ben.
Normal çocuğum, normal çocuk o. Münevver'in aldıklarıyla ettikleriyle bile gözü boyanmış olabilir ama şaşırma yani.
Şimdi benden daha çok uzaklaşacak.
O zaman sen de bu tavrından vazgeçmiş gibi yapacaksın. Gidip pişman olduğunu söyleyeceksin. Sonra gidip kardeşini ince ince işlersin.
Nasıl yani Ayfer teyze? Sen de mi yani? Sen de mi anlamıyorsun beni?
Kızım asıl sen beni anlamıyorsun. Şimdi kulağını aç beni iyi dinle. Bak emin ol Yasemin, seni benden daha iyi kimse anlayamaz.
Nasıl yani?
Yani demek istediğim şu. Keskin sirke küpüne zarar. Eğer oyunu ne kadar sert oynarsan kaybetme ihtimalin o kadar yüksek olur.
Ya yorgunluktan ve üzüntüden benim beynim durdu sanki. Hiçbir şey anlamıyorum ben dediklerinden.
Doğru. Vallahi anlamadığını anladım zaten. Şimdi kulağını aç, beni iyi dinle. Şimdi anlayacaksın.